Günaydın ve çarşamba gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
BlackRock'ın Spot Bitcoin Borsa Yatırım Fonu yönetim altındaki varlıklarda yetmiş milyar dolara aşan en hızlı E T F olarak tarihe geçti. Bu kilometre taşı fonun otuz bir gün süren büyük bir giriş serisini tamamlamasının hemen ardından geldi. S and P beş yüz Tesla'nın kazançlarıyla yükseldi. Yatırımcılar bu yıl küresel piyasaları sarsan gümrük vergisi anlaşmazlığını yatıştırmayı amaçlayan A B D-Çin ticaret görüşmelerinin sonuçlarını bekliyor. Wall Street görüşmelerin ardından iyileştirilmiş ticaret şartlarına yönelik beklenti içinde. Petrol fiyatları salı günü A B D ile Çin, dünyanın en büyük iki ekonomisi arasındaki ticaret görüşmelerinin küresel ekonomik büyümeyi destekleyecek ve petrol talebini arttıracak bir anlaşmayla sonuçlanacağı umutlarıyla yedi haftanın en yüksek seviyesine yükseldi. Ekonomik takvimde çok sayıda veri sırayla yayımlanacak. İster büyük olsun ister küçük, tüm veriler piyasa katılımcılarının algısını şekillendirebilir. Sonuç olarak açıklanan her veri bir parçadır. Resmin tamamını görmek için tüm parçaları birleştirerek hareket edin ve risk yönetimini ihmal etmeyin.
Umarız çarşamba gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.